Evet, şimdi aslında konuyla çok da e, örüntülü bir kısma değineceğiz. Bir bağlantımız var. Siz de ortak olursanız seviniriz.
Hı hı.
İnternetteki bilgi kirliliğine ve panik ortamına e, dikkat edin diyoruz. Çünkü bu süreçte güvenilirliğin emin olmadığınız kaynaklardan uzak durun. Yardımlar için de resmi kurumları takip edin hatırlatmasını yaparak e, Doçent Doktor Bahar Muratoğlu Pehlivan'a bağlanıyoruz. Üsküdar Üniversitesi Gazetecilik Bölümü öğretim üyesi kendisi. Çünkü bu süreçte e, iletişimi nasıl kurmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz kendisiyle konuşacağız. Bahar Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi olmaya çalışıyoruz. E, hepimiz biliyorsunuz yastayız. Sizlere de geçmiş olsun diyorum. E, hepimiz için derinden bir yas süreci var elbette.
Evet, teşekkür ederim hepimize.
Ee, şimdi burada çok önemli bir süreç var. Tabii ki sosyal medya aslında hepimiz takip ediyoruz, haber almak istiyoruz ama doğru bilgiye bazen ulaşıyoruz, bazen de bir takım sıkıntılar var.
Evet.
Böyle zorlu bir süreç içerisinde sosyal medyayı nasıl kullanmalıyız, nasıl kullanırsak vatandaşlarımıza daha fazla faydamız olur diye sormak istiyorum size.
Evet, şimdi sosyal medya biliyorsunuz anında ve çok geniş kitlelere haber ya da bilgi üretimi sağlamaya olanak verdiği için böyle deprem gibi afet veya kriz anlarında çok önemli bir iletişim aracı haline gelebiliyor. Ee, aynı zamanda çeşitli sosyal medya platformlarının da kullanıcılara bu gibi durumlarda devreye giren bir takım sunduğu ek özellikler olduğunu da biliyoruz. Mesela işte Facebook'un güvenlik durumu kontrolü özelliği vesaire gibi bunları örnek olarak verebiliriz. Ee, aynı zamanda da yine böyle kriz anlarında devreye giren e, kurumların, e, resmi kuruluşların, uzmanların, güvenilir bir takım kaynakların kamuoyunu çok hızlı bir şekilde bilgilendirmesi, açıklamalarını yayınlamasını açısından da sosyal medya önemli bir araç haline geliyor böyle durumlarda. Yine bireyler de acil durumlarda e, mobil araçları ve işte çevrim içi platformlar aracılığıyla iletişim sağlayabiliyorlar. E, öte yandan e, uzmanların henüz ulaşamadığı, yetkililerin, kurtarma ekiplerinin, gazetecilerin henüz ulaşamadığı yerlerden görüntü ve bilgi göndermek, yardıma ihtiyaç duyulduğu acil durumları sosyal medyada e, geniş kitlelere aktarmak mümkün olabiliyor. Dolayısıyla aslında biz kriz anlarında sosyal medyayı bir telsiz gibi e, kullanmak gerektiğinden bahsederiz e, genellikle. E, ve belirli bölgelerdeki kişilere ya da kaynaklara ulaşmaya çalışmak için de oldukça faydalı olduğunu söyleriz. Biz de e, afet bölgesinde olmasak da acil durumlarda e, afet bölgesindeki kişilerin paylaşımlarını daha geniş kitlelere duyurmaya aslında yardımcı olabiliyor. Örneğin belirli bir bölgeden gönderilen tweetleri e, coğrafi koordinatı bularak Google haritalar üzerinden Twitter'da aratabiliyoruz. E, çeşitli sosyal medya platformlarının yine yer bildirim özellikleriyle bölgeden gelen paylaşımları bulabiliyoruz.
Ee, bunun dışında telefonların acil durum bildirimini açmamız mobil e, telefonların e, önemli hale gelebiliyor yine böyle durumlarda. Ee, tabii ama dikkat etmemiz gereken şeyler var. Onlara da değineceğiz galiba.
Evet, ee, özellikle şimdi çocuk konusuna değinmek istiyorum ben.
Değil mi?
Çünkü çocuk meselesi önemli. Sosyal medya hesaplarında depremden kurtulan ve özellikle ailesi aranan çocuklarımız var. Bu çocukların da resimleri paylaşılıyor. Bunların paylaşılması doğru mudur, yanlış mıdır, e, yasal mı paylaşılması?
Şimdi e, öncelikle bu çocuklarla ilgili haberlerden, yani kurtarılan çocuklarla ilgili haberlerden bahsedelim. Çünkü kayıp çocuklar meselesi çok çetrefilli.
Evet.
Onu, onu da değineyim. E, şimdi depremde çocukların enkaz altından kurtarılmasının bir haber değeri e, evet var belki. Ama gerek sosyal medyada gerekse de geleneksel medyada e, bu haberlerin çocukların mahremiyetini ihlal etmeyecek bir biçimde e, yapılması, bu haberlerin ve paylaşımların buna dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani çocukların süre, yüzlerinin sürekli olarak gösterilmesi, isimleri, yaşadıkları yerler, sağlık durumları, ailevi durumları gibi detayların sürekli çok açık ve devamlı olarak kamuoyuyla paylaşılması hem gizlilik ihlali hem de bu bilgileri kötü niyetli kişilerin erişimine açık hale getiriyor. Yani çocuklar henüz o özel bilgilerin paylaşılmasına rıza gösterecek yaşta değiller. Bunu aklımızda tutmamız gerekir. Ayrıca bu paylaşımların çok uzun yıllar boyunca çevrimiçi dünyada var olmaya devam edeceğini, yani internete giren bir şeyin silinmesinin imkansız olduğunu ve bireyin gelecekte de bunlarla karşılaşabileceğini hatırlıyor olmalı. Dolayısıyla bunlara dikkat ederek paylaşım yapılması şart. Ayrıca da e, kurtarılan çocuklarla ilgili haberlerin çok sansasyonelleştirilerek yapıldığını, yani bilgi vermekten çok duygu odaklı olduğunu sıklıkla görüyoruz. Bu duygu yerine, duygu temelli bilgi yerine ve çok sansasyonelleştirilmiş bir hale geliyor. Bu da işin etik tarafını çok daha problemli hale getiriyor aslında. Şimdi kayıp çocuklarla ilgili paylaşımda biraz daha karmaşık bir durum söz konusu. Ee, kayıp çocukların genel olarak, yani sadece afet durumlarında değil, genel olarak kayıp çocukların e, sosyal medyada paylaşılmasıyla ilgili sakıncalar sıklıkla dile getiriliyor aslında. Çünkü bazı örneklerde örneğin işte çocuklarım kayıp diye e, yayılan fotoğrafların ve ilanların aslında işte çocuğun gizlendiği, kaçtığı, e, kişiler tarafından yayıldığı vesaire ve işte yerinin bu şekilde bulunabildiği ortaya çıkıyor.
Dolayısıyla baktığımız zaman sosyal medya bir taraftan evet kayıp çocukları bulmak için etkili bir araç olarak görülebilir. Ama bir taraftan da büyük tehlikeler barındırır. Şimdi olağan koşullarda paylaşmadan önce çocukların gerçekten kayıp olup olmadığını resmi kurumlardan ve güvenilir kuruluşlardan teyit edebiliriz. Ama deprem gibi çok ani gelişen afet durumlarında bu teyidi gerçekleştiremeyebiliriz hızlı bir şekilde. Dolayısıyla böyle durumlarda e, sosyal medyada kurulan dayanışma ağları, çok hızlı bir şekilde kuruluyor bunlar zaten. Çocukların aileleriyle buluşmasına gerçekten yardımcı olabiliyor. Fakat bu paylaşımları yaparken yine de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Örneğin ilk paylaşımın yapıldığı profili bulup incelemek. Yani ilk nereden yayılmış bilgi. Bunu bulup incelemek. İşte şüpheli görünen durumlara ve hesaplara karşı çok dikkatli olmak. Resmi sayfalarda ve güvenilir platformlarda yapılan paylaşımları ve açıklamaları takip etmek. Bunlar bize biraz fikir verebilir. Bir de çocuk bulunduktan sonra yaptığımız paylaşımları silmek. Yeterli olmayan atılabilecek bir adım olarak düşünülebilir.
Evet, son olarak şimdi tabii bir yandan da dolandırıcılar da türedi. Özellikle yardım yapan çok hepimizin de yakından bildiği güvenilir ekipler var. Özellikle dernekler var. Bu derneklerin adını kullanarak da şimdi kripto para hesabının olduğunu söyleyenler oldu ve insanları kandırmaya çalıştılar.
Evet.
Dolandırıcı kişileri nerelere şikayet edebiliriz? Bunlardan nasıl korunabiliriz?
Şimdi aslında bu genel bir sorunun bir parçası. Ee, paylaşım yaparken bir kere dolaşımına katkı sağladığımız içeriğin teyit edilmiş, kaynağı belirli ve güvenilir olduğuna çok dikkat ediyor olmamız gerekiyor. Çünkü manipülatif, yanıltıcı, hatalı bilgilerin, e, sahte haberlerin yayılmasına e, yardımcı olmamamız gerekir. Bu her durumda çok e, sorunlu olduğu gibi e, afet kriz durumlarında çok daha sakıncalı olabiliyorlar. Dolayısıyla e, kaynağı belli olmayan, teyit edilmemiş, somut veriye dayanmayan açıklamaların doğru olmayabileceğini her zaman akılda tutmak ve içeriklere şüpheyle yaklaşmak şart. Burada dolayısıyla e, güvenilir kurumların, teyit ve doğrulama kuruluşlarının, e, bilgiye sahip olabilecek durumda olan uzmanların açıklamalarını muhakkak teyit, e, teyit etmemiz lazım, takip etmemiz lazım. Ve bu e, biraz önce söylediğimiz gibi işte yardım kuruluşlarının hesabı gibi gösteren içerikleri dolandırıcılar için de işte neye dikkat ediyor olmamız lazım? E, resmi hesaplardan, söz konusu kurumların gerçek hesabından teyit etmemiz lazım. Örneğin işte o hangi yardım derneğinin adını kullanıyorsa, örneğin o derneğin, işte o derneğin kurucusunun, yetkililerinin hesaplarına gidip bakıyor olmamız lazım.
Yine aynı şekilde bu bilgiyi ilk paylaşan hesabı bulup o profili incelemek bize bir e, fikir verebilir. Yani sosyal medya paylaşımlarında şüpheciliği hiçbir zaman elden bırakmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü çoğunun doğru olmadığını akılda tutmamız lazım. Ancak teyit edip güvenilir olduğuna inandıktan sonra paylaşmalıyız. Nereye şikayet edebiliriz? Resmi makamlar her zaman zaten aklımızda olanlar, ismi kullanılan kurum ve sosyal medya platformunun kendisi, e, bu üçüne de e, bildirmek gerekir.
Evet. E, son olarak şimdi bizler de insan olarak depremzedelere bir faydamız dokunsun istiyoruz. Hem kişisel olarak hem de aslında e, kurumlarımız belki de. Bu süreçte nasıl fayda sağlayabiliriz? Sosyal medyayı nasıl kullanmalıyız?
E, bunu aslında bir yardımlaşma ve destek ağı olarak düşünebiliriz. Başta söylediğim gibi e, ekiplerin, kurtarma ekiplerinin, gazetecilerin, uzmanların henüz ulaşamadığı yerlerden bilgi iletilmesine yardımcı e, olur sosyal medya platformları ve biz de bunu daha geniş kitlelere duyurmak için kendi ağımızı kullanabiliriz aslında. Yardım talepleri, ihtiyaçlar, ulaşılması gereken kişilere ulaşmak gibi. Kendi ağımızı kullanarak acil durumları geniş kitlelere e, yaymaya yardımcı olabiliriz. Aslında e, kamuoyu oluşturulmasına, farkındalık yaratılmasına destek olabiliriz. Yani bu bir aslında sivil organizasyon ve işbirliği ağının oluşmasına destek olmaktır da bir yandan. Ama biraz önce belirttiğim gibi bunu yaparken muhakkak şüpheciliği elden bırakmamamız ve manipülatif sahte içerikleri yaymamaya özen göstermemiz çok önemli. Bunun için e, muhakkak güvenilir hesapları, teyit platformlarını, güvenilir kurumları takip ediyor olmamız ve e, bir şekilde çok hızlı bir şekilde e, içeriğin güvenilirliğini kontrol, en azından bir miktar kontrol etmeye çalışıyor olmamız gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.